Efendim dilerseniz size biraz en iyi tanıyanın en iyi tanıdığını anlattığı satırlara müracaat edeyim. Beni e, efendim hoş görün, onu biraz anlatmak istiyorum. Hazreti Peygamber'i en iyi kim anlatabilir? Belki Peygamberimizi en güzel anlatan eşi olabilir. Veya damadı olabilir. Eşleri her şeye şahit olamaz. Damadı da her şeye şahit olamaz. Ev halini Hazreti Ayşe anlatmıştı Peygamberin. Dış halini Hazreti Efendim e, Ali anlatmıştır. İşte Hazreti Ali'nin tanıttı peygamber. Şöyle diyor. Ne aşırı derecede uzun ne de kısaydı. Fiziği peygamberin orta boyluydu. Yani ortadan biraz uzundu. Saçları ne kıvırcık ne de dümdüz. Hafif dalgalıydı saçları. Saçları siyahtı, kestanemsi bir renkteydi. Tamamen saçını kazıttı da olmuştur umredeyken. Saçını buraya kadar uzattı da olmuştur. Yüzü kırmızıya çalan beyazlıktaydı. Yani e, Araplar için bildiğimiz bir resim var ya hani, gerçi şimdi Arapları görüyorsunuz. Onlar da bizim gibi yani renkleri beyaz. Peygamber döneminde Suudiler biraz daha kahverengimsi bir simaları vardı. Kahverengimsi. Ama Hazreti Peygamber beyaz yüzlüydü. Kırmızıya çalan bir beyazlık vardı yüzünde. Çok tatlı bir hali vardı. Çok güzeldi. Efendim Cabir bin Semura diyor ki bir gece namazı bekliyorduk. Yatsı namazını Hazreti Peygamber mescitte değildi. Evden gelecekti mescide. Yatsı vakti bir ara kapı açıldı. Gecenin karanlığında gökte ay vardı, dolunay vardı. Hazreti Peygamber dışarı çıktı. Üzerinde kıpkırmızı bir elbise vardı. Az giymiştir kırmızı elbiseyi ama üzerinde kırmızı elbise vardı. Onun yüzüne baktım, gökteki aya baktım. Allah'a yemin ederim ki yüzü aydan daha parlaktı. Hazreti Ayşe şöyle bir şey anlatıyor. Oraya gelmişken Ayşe annemizin hakkını vermem gerekiyor. Bir gün evde dikiş dikiyordum diyor. Hanımlar bilirsiniz. İpliği iğneye geçirirsiniz. Ondan sonra e, dikersiniz. Bir de düğüm atarsınız alt kısmına. Öğrenciyken biz de dikim yap, dikiş yaptığımız için biliyoruz az çok. En azından. Hazreti Ayşe diyor ki bir gün tam dikiş yapacakken, ipliği iğneye geçirecekken fanusum söndü. Fanus dediğimiz idare lambası, yani gazla yanan lamba. Gazı bitmiş, mumun bittiği gibi kapkaranlıkta kaldım dedi. Peygamberin gelmesini bekledim, belki bir yerden yağ buluruz diye. Birdenbire kapıyı açtı, içeri girdi. Ay yüzüne vurdu içeri girerken. Vallahi yüzünden, yüzünden akseden nur ile ben ipliği iğneye geçirdim. Peygamberi anlatırken.
Gözleri siyahtı, kirpikleri sık ve uzundu. Sanki Cenab-ı Allah özel yaratmış. Zaten Arapçada o meşhur şiirde keenneke hulikte kema teşâ'u. Sanki Allah seni istediğin gibi yarattı diyor. İnsanların en cömertiydi, eli çok açıktı. Mesela sahabe geliyordu Medine'de, şurada bir vadi var, bana o vadi verir misin? Sen olsun diyordu. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Üst hakkı vatandaşa ait olmak üzere, efendim arsanın temeli devlette olmak üzere vatandaşlara dağıtıyordu ve burayı ekin, biçin, yiyin ve yedirin diyordu. Çok akıllıca bir sistem uyguluyordu. Yani e, arazi devlete ait, devlete kalacak ama ek ektiğin kadar belki ufak bir vergi verirsin. O zaman vergi sistemi yoktu tabii ki. Zekat ve öşür vardı. Ona göre hareket ederdi. En doğru sözde insandı. Asla yalan söylediği görünmemiştir. Düşmanları da bunu söylemişlerdir. Şair dediler ona, kahin dediler ama Muhammed yalan söyledi mi dediklerinde asla demişlerdir. Hiçbir sefer yalan söylememiştir. Güvenilir mi Muhammed diye sorulduğunda evet güvenilir. Peygamberlikten önce de çok güvenilir olduğu için adı El-Emin'di. Yalan söylemez ve güvenilir bir adam. En yumuşak tabiatlısı, en arkadaş canlısıydı. Şakalaşırdı. Bazen sahabi kendi aralarında karpuz kabuğu atarlardı. O da gülümserdi. Karpuz kabuğu deyip geçme. Büyüklerden biri her gün babası ve annesi için ekmek dağıtırdı. Bir gün ekmek bulamadı. Parası bitmişti. Geldi o dönemin, o şehrin büyük bir alimine dedi ki, efendim dedi, her gün babam ve annem için ekmek dağıtıyordum. Bugün param bitti. Ekmek dağıtamadım. Bana ne emredersiniz? Ne yapayım ben dedi. Yani bir şey yapamadığım için üzgünüm dedi. O büyük alim dedi ki, git dedi pazar yerinden karpuz kabuklarını topla dedi. Onları hayvanlara yedir. Yapamadığını böyle yap dedi. Gitti ve karpuzların kabuklarını topladı. Kavunların, karpuzların hayvanlara yem olarak götürdü. Geceleyin rüya gördü. Rüyada babasını, o annesini gördü. Önlerinde karpuz ve kavun vardı. Sordu babasına, annesine dedi. Baba anne kim size bunları getirdi? Bu meyveyi kim getirdi? Sen gönderdin ya yavrum dediler. Sen bugün hayvanlara yedirmişsin. Allah da bize yedirdi. Hiçbir şey boşa değildir.
Onu ansızın görenler heybetinden heyecanlanırlardı. Heybet neydi? Etkileme kabiliyeti. Etkilemek için bir şey yapmazdı. Normal yürürdü, insanlar ona böyle hayran hayran bakarlardı. Gülümserdi, insanlar onun gülümsemesinden böyle bir haz alıyorlardı. Ona yaklaştıkça sevgi çoğalırdı. İnsanlar büyük olanlara yaklaştıkça uzaklaşırlar. Bazı tabii hepsi için geçerli değil ama ona yaklaşanlar onun heybetinin daha arttığını, etkileme kabiliyetinin daha çok olduğunu görüyorlardı. Hazreti Ali diyor ki, ben önce de sonra da onun gibisini hiç görmedim. Ondan sonra onun benzeri elbette ki hiç görülmeyecekti. Yüzü dolunay gibi ışık saçardı. Alnı açıktı. Yani saçları buraya kadar inmezdi yani. Alnı kapalı değil, açıktı alnı. Kaşları gür ve yakındı birbirine. Tam yani tam yakın değildi ama gürdü ve burada bir çizgi vardı, bir ayrım vardı. Güzel kokardı. Yani ter koktuğu görünmemiş. Teri de güzel kokardı. Teri çok güzel kokardı. Hatta bir evde yattığında çok sıcak olduğu için terledi. Terleri döküldü. O terini bir şişeye koydular. Mis gibi koktu. Allah ona öyle bir kabiliyet vermişti. Son derece yakışıklıydı. Yani güzeldi böyle. Onu gördüğünüzde böyle içiniz ona böyle yakın olurdu. Ne deriz bizim Türkçe'de? Sıcak kanlı deriz. Kanı sıcak değil mi? Kanı, kanı sıcak böyle. İnsanı böyle kuşatıyor. Hani dersin ya içime böyle göğsüme almak isterim. İnsanların ona bakışı öyleydi. O yaşına rağmen öyleydi. Son derece cesurdu. Efendim Allah onun bereketinden bizleri hiç ama hiç uzak eylemesin. Son derece cesurdu. İnsanların korktuğu bir ara Medine'de müthiş bir, bir, bir hadise oldu. Korkunç bir ses geldi. İnsanlar gece evden çıkmaktan korktular. Bu ses hani bir bomba gibi bir ses böyle. Bir de bir gürültü, şimşek, yıldırım. Baktılar ki Hazreti Peygamber eğersiz bir ata binmiş geliyor ve diyor ki bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, evlerinize dağılın. Onun için Hazreti Ali öyle diyecektir. Onun kadar cesurunu ben asla ve asla hiç görmedim diyecektir Hazreti Ali kerremallahu vecihe.